Memleketten tazecik ıspanaklar gelmişken bugün ıspanak graten yapmak istedim. Bunlar bizim kendi bahçemizin ıspanakları. Babacığım yetiştiriyor bunları. Ellerine sağlık. Allah güç kuvvet versin, uzun ömürler versin. Şimdi iki baş soğanımı jülyen şeklinde doğrayacağım. Karamelize edeceğim. Ispanaklarımı, mantarlarımı, biberlerimi sırasıyla atırıp kavuracağım. Daha sonra üzerine böyle başamel sos falan yapacağız. Çok lezzetli bir tarif. Bunu hepinizin yapmasını isterim. Çok da kolay. Böyle tavuk yemeklerinin yanına falan da çok yakışıyor. Hep birlikte yapalım. Bütün malzemelerimi bu şekilde doğradım. Şimdi tavama sıvı yağ ekleyeceğim. Soğanımı, sarımsağımı, biberimi hepsini birlikte ekleyip güzelce karamelize olana kadar kavuracağım.
Bu aşamada biraz tuzunu ekleyeceğim. Böyle rengarenk sebzeleri çok seviyorum. Renklerin şöleni gibi oluyorlar. Şimdi bunların hepsi güzelce karamelize olana kadar kavuracağım ben, yakmadan. Kısık ateşte. Biraz üzerine şeker koyacağım ben. Karamelize olması da böyle daha güzel oluyor. Daha yakıştırıyorum ben şekeri soğana. Zaten şekerli ama yine de böyle hoş oluyor. Şimdi birazcık ekleyeceğim ben ama tarife koymayacağım. Yani sizin isteğinize bağlı o kısmı. Kavuralım. Sonra mantarlarımızı, sonra ıspanaklarımızı hepsini kavuralım. Ne o? Evet, inekler ot yer değil mi anneciğim? Ama benim ıspanaklarımı yemesin, ben yemek yapacağım. Şimdi mantarlarımı koydum. Ispanaklarımı da aynı anda koyuyorum. Üzerine karabiber, kekik, kırmızı biber koyup karıştıracağım. Ispanaklarımı, mantarlarımı iyice kavurdum. Şimdi şöyle borcamı alacağım. Şimdi kendime birazcık buradan ayıracağım. Beşamel sosunu yemiyorum ben. Sade yiyeceğim. Şimdi bunu borcama böyle yayacağım.
Böyleyken bile çok lezzetli görünüyor. Ben suyunu çektirdim iyice. Yani böyle kızartma kıvamına getirdim. En son biraz böyle hepsi sotelendi, kızardı. Suyunu çektirmemiz gerekiyor. Üzerine beşamel sos yapacağız şimdi. Yaklaşık 2 yemek kaşığı tereyağımı tavaya aldım. Şimdi 2 yemek kaşığı da un koyacağım. Bu un kokusu çıkana kadar kavuracağım. Çok fazla değil. Daha sonra üzerine yavaş yavaş sütünü ilave edeceğim. Ben göz kararı yapıyorum. Şimdi sütünü ekliyorum. Biraz ekleyip karıştıracağım. Kıvamını aldı. Şimdi ıspanaklı, mantarlı harcımın üzerine dökeceğim.
Kaşar peynirimi de döktükten sonra fırına alacağım. Üzeri böyle nar gibi kızarana kadar fırında bekleteceğim. Böyle bu şekilde fırından çıktıktan sonra tekrar görüşürüz. Gerçekten çok güzel görünüyor.